Herkese merhaba. FairFoot YouTube kanalına hoş geldiniz. Pandemi ve Türkiye'de futbol başlıklı ilk videomuzun ardından hem bireysel sosyal medya hesaplarımıza hem de FairFoot Instagram hesabımıza gönderdiğiniz güzel mesajların etkisiyle fazla zaman kaybetmeden serinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Sizlerden gelecek mesajların ışığında bu videonun konusuna karar vereceğimizi belirtmiştik. Özellikle futbolcu arkadaşlarımızın bizlere ulaştığını gördük. Biz de onların sorunlarını, düşüncelerini ve pandemi sürecinde yaşadıkları süreci, maddi ve manevi sıkıntılarını sizler için değerlendireceğiz. Süreci en başından ele alacak olursak, öncelikle Avrupa'da ve dünyanın farklı ülkelerinde liglerin ertelendiği haberlerini okuduk. Seyircisiz oynanmasının da riskli bir unsur olduğunu okuduk. Ülkemizde de 18 Mart tarihinde 2 ve 3. lig erteleme maçlarının oynanmasıyla birlikte süresiz olarak ligler ertelendi. Türkiye'de futbol liglerinin ertelenmesi zaten futbolcuların da büyük çoğunluğunun haklı talebiydi. Bunu da belirtmekte fayda var. Ben öncelikle futbolcuların yaşadığı ekonomik sorunlardan ve ekonomik süreçten bahsetmek istiyorum. Tüm dünya etkisi altına alan Covid-19 koronavirüs salgını ekonomik krizleri de beraberinde getirdi. Şüphesiz futbol dünyası da bundan nasibini alacaktı ve nitekim ne yazık ki öyle de oldu. Uluslararası bazda bazı ülkelerde futbolcular gönüllü indirime gittiler. Bazı ülke takımlarında kulüplerden talepler oldu. Özellikle dünyanın önde gelen kulüplerindeki oyuncuların ciddi indirim yaptığı haberlerini okuduk. Gel gelelim ülkemize dönecek olursak, daha önce de belirtmiştim. Süper Lig ve 1. Lig dışında alt liglerde futbolcu sözleşmelerinin tamamını garanti ücret üzerinden yapan takım sayısı bir elin parmağını geçmez. Çok az. Ülkemizde benzeri indirim uygulamalarını beklemek bu yüzden bence çok tutarsız bir durum. Zira alt liglerde ben milyon euro kazanan bir oyuncuya daha önce rastlamadım. Nitekim kulüplerimizin de milyon euro gelirleri zaten yok. Konuya hakim olmayan arkadaşlar için açıklamak istiyorum. Ülkemizde anlaşmalar, alt liglerdeki anlaşmalar peşinat artı maç başı ücret üzerinden yapılıyor. Peşinat dediğimiz garanti ücret adından da anlaşılacağı üzere anlaşmada ödenmesi gereken taksitli veya tek parça haline ödenen futbolcunun kendisini garantiye altına aldığı ücret. Maç başı zaten bildiğimiz üzere maç başı ücreti. Geçtiğimiz günlerde hem Profesyonel Futbolcular Derneği'nden hem de Kulüpler Birliği'nden açıklamalar geldi. Ancak ben her iki kurumun da kurum olarak nitelendirmek istiyorum. Her iki kurumun da sürecin son derece farkında olduklarına inanıyorum. Bu yüzden futbolcu kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın en az zarar göreceği şekilde bu süreci atlatılması gerektiğini onlar da gayet iyi biliyorlar.
FairFoot Instagram hesabımıza gelen mesajlar ve yine bizlere gelen bireysel mesajların da etkisiyle baktığımızda bu mesajlara şu an özellikle alt liglerde oynayan futbolcuların talebi şu: tamamlanmayan garanti ücretlerinin tamamlanması ve Mart ayına kadar maçların ertelendiği zamana kadar olan maç başı hak edişlerin ödenmesi. Bakın zaten bunlar sözleşmelerde sabit yazan ödemeler. Yani bugün futbolcular ertelenmiş olan ve oynanmayan maçların zaten ücretini talep etmiyorlar. En azından bize gelen mesajlar, konuştuğumuz dostlarımız, arkadaşlarımız, futbolcularımızın düşüncesi bu. Kimse hak etmediği parayı istemiyor zaten. Herkes alın teri döktüğü, emek verdiği maçların parasını istiyor ve nitekim biliyorsunuz birçok takımda ne yazık ki paralar ödenmedi. Hepsini ödeyen takımlar da var mı? Kesinlikle var. İsim isim de sayabiliriz. Öğrenmek isterseniz bireysel olarak bize mesaj atabilirsiniz. Biz yine bilgi veririz. Ancak büyük çoğunluğunda ne yazık ki böyle bir sıkıntı söz konusu. Yani Mart ayına kadar olan hak edişleri futbolculara ödenirse futbolcularımızın daha fazlasını ben talep edeceğini düşünmüyorum zaten. Ancak Süper Lig ve 1. Lig'de işler biraz farklı işliyor. Futbolcuların Mart ayından sonra süregelen maaşları var üst liglerde. Bu konuda da futbolcular ve kulüpler arasında mutlaka bir uzlaşı gerekiyor. Zaten tek taraflı fesih haberlerini ardı ardına okumaya başladık ne yazık ki. Ancak her fırsatta bakın Süper Lig öne sürülürken ödemeler noktasında zaten en mağdur olan kısım olan alt liglerin bu genellemeye katılması doğru değil. Nasıl şu anda bütün senaryolar Süper Lig üzerinden yapılıyorsa oyuncuların ödemeleri kısmında da Süper Lig oyuncuları ve alt lig oyuncuları bir tutulmamalı. Çünkü dediğim gibi bir tarafta garanti ücretler var. Diğer tarafta ise maç başı ücretler ve hak edilmiş alın terinin karşılığı var. Bugün birçok kişi önemsemese de bölgesel amatörlük gerçeği de var. Orada yıllarca üst liglerde oynamış şehir takımları mücadele ediyor. Statü gereği ligi ikinci bitiren takım ligden düşebiliyor. Play-out oynayıp ligden düşebiliyor. Böyle saçma da bir düzen var. Sadece zaten grubunu birinci bitiren kulüpler de direkt çıkmıyor. Bilmeyenler için bunu açıkladım yani. Birinci olan grubunu birinci bitiren takımlar da kendi arasında bir daha playoff oynuyor. 11 takımın 9 tanesi üst lige çıkıyor. 3. lige yükseliyor. Takımların birçoğu zaten haftalar öncesinde hedeften kopabiliyor. Lige havlu atabiliyor.
Burada ne kulüpleri garanti altına alan bir sözleşme ne de futbolcuları bağlayan bir sözleşme yok. Yani bazen oluyor futbolcular bırakıp gidiyor. Birçoğu zaman kulüpler futbolcu ödemelerini yapmıyor. Yani dolayısıyla karşılıklı bir mağduriyet söz konusu. Burada liglerin tescili durumunda bu futbolcu arkadaşlarımızın, teknik heyetlerin, personellerin mağduriyetini kimin gidereceğini ben çok merak ediyorum. Süper Lig başta olmak üzere tüm liglerin, tüm futbolcuların durumları, statüleri birbirinden farklı. Tek bir ortak nokta var. O da aynı sporu yapıyor olmaları. Bu nedenle ortaya konan projeler kesinlikle mağduriyetin en az olduğu şekilde olmalı, uygulanmalı ve herkesin fikri alınmalı. Bu çok önemli bir husus. Ben kendi adıma en sağlıklı ortam oluşana dek futbol karşılaşmalarının oynanmaması gerektiğini düşünüyorum. Oynanmasının da riskli olduğunu düşünüyorum. Ancak bu süreçte mağduriyetlerin de giderilmesi gerektiğini yineliyorum. Bakın bir menajer olarak, bir futbol menajeri olarak karşılaşmaların başlaması, liglerin tamamlanması, transfer döneminin aktif hale gelmesi işimizin gereğini yerine getirmek adına zorunluluk. Çok önemli bir husus. Ancak insan sağlığının bahsi geçen bütün konulardan daha ehemmiyetli olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Bu videoda futbolcu arkadaşlarımızın sorularını, düşüncelerini sizlere iletmek için dilim döndüğünce uğraştım. Vaktinizi ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. FairFoot Instagram hesabımıza, bireysel sosyal medya hesaplarımıza mesajlar atarak veya bu videoyu yorum yaparak bizlere katkıda bulunabilirsiniz. Yine kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Şimdilik diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.